Selamun aleyküm ben izleyen takipçiler. Bugün konumuz salatalık nasıl ekilir konusudur. Evvela yerini belliyoruz. Bu şekilde karık alıyoruz kanal şeklinde, bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve göz kararı tohumları atıyoruz. E bunu biraz sık atmak gerekiyor tohumlarını. Çıkmayan olduğu zaman, az çıkan, zayıf çıkan olduğu zaman çıktıktan sonra seyrediyoruz. İyi çıkanları bırakıyoruz. Ve bunu bu şekilde hafif bir şekilde iki yönlü üzerini çapayla külüyoruz. Düzgün bir şekilde. Bu şekilde olacak şekilde. Buna can suyu vermeniz gerekiyor. Bu şekilde salatalık tohumlarının üzerini kapatıyoruz. İşte bu şekilde kesek bırakmadan çapayla düzgün bir şekilde yapıyoruz. Üzerinde çiğnemiyoruz. Sertleşirse çıkmayabilir salatalıklar.
Bu şekilde ekime devam ediyoruz. Kanalın başına kadar. Ve kendi yiyeceğiniz salatalığı natürel yetiştirmiş olacaksınız. Bu şekilde ekip siz de aynen yapabilirsiniz. Evet, beni izleyen takipçiler, kanalıma abone olmayı, video çekimlerim geldikçe izlemeniz için bildirim zilini açmayı, yorum yapıp beğeni göndermeyi unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.